Lamba düşüyor. Böyle şey için geceleyin aydınlatma amaçlı. Mağara gidiyor ha.
Ha? Hayır, bunu niye aydınlatmışlar biliyor musun?
Karşıdan aha.
Dışarıdan güzel görünsün diye. Yoksa şey için değil.
Abi orası.
Ha? Ne diyorsun? Var da. Aya ayak yeri de var.
Ha gidilir de o, o oradan şurası son işte. Şurası son. Oradan o aradan geçmek lazım. Oraya da geçmeye de gerek yok. Vallahi yok yok.
Sen bir tut da ben bir gideyim.
Ya gel gel.
Gel gel.
Lan gözünü seveyim tamam. Tamam oradan ben aşağı nasıl ineceğiz diye düşünürken oradan geçelim, kafam rahat değil. Ciddi söylüyorum bak. Ne yapıyorsun?
Buraya bir bakayım.
Şuna bak, değil mi? Basınca kayıtta mı yoksa şu anda kaydediyor mu?
Reç yazacak.
Red yazıyor.
Tamam. Yok bir şey yok. Bir de böyle. Yok yok gelme. Bastın mı?
Dur dur basamadım. Dur bir dur bir. Dur ben bunu kapatayım bunu.
Şunu kapatayım. Şuraya koyayım da. Ayağını denk getireceğim ben. Hah, indir biraz aşağı.
E, en şeydeki, en soldaki o mu?
Yok, soldaki biraz daha aşağıda. Ya bakın bir karış aşağıda. Sağdaki değil. Hah, o. Tutun sen.
O dedim ben.
Ellerini sağlam yere tut. İndir indir indir. Tamam.
Tamam.
Kameraya baksana bir. Işığı ettik.